Herkese merhaba. Ben kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Gönenç Uçuran Aksu. Bugünkü videomuzun konusu giderek yaygınlaşan ve gebelerde de görülme sıklığı artan koronavirüs. Koronavirüs enfeksiyonu hepimizin bildiği gibi dünya genelinde giderek yayılarak pandemiye dönüştü. Hızlı yayılması, kesin bir tedavisinin ve aşısının henüz olmaması ve maalesef öldürücü olabilmesi nedeniyle de hepimizi endişelendirmekte. Genel bilgilere bakacak olursak 8 Kasım 2020 itibariyle dünyada enfekte olmuş insan sayısı 50 milyon üzerinde, Türkiye'de ise bu sayı 400 bin insana yaklaşmış durumda. Virüs hasta bireylerden öksürme, hapşırma yoluyla ortaya saçılan damlacıklarla veya virüs bulaşı olan yüzeylere hasta eliyle temas edip eline ağız, göz, burun ve burun mukozasına dokundurursa temas yoluyla bulaşmakta. Damlacıklar 2 metreden öteye geçmemekte ama semptom göstermeyen bireylerin de bulaştırıcılığı bulunmakta. Virüsün kuluçka süresi, ki bu ne demek? Virüsün vücudumuza girdikten sonra bizde şikayetler oluşturana kadar geçen süre ortalama 5 gün. Enfeksiyon bulgularına bakacak olursak ateş, öksürük, halsizlik, kas ve eklem ağrıları, balgam, nefes darlığı, boğaz ağrısı, koku ve tat duyusunda kayıp, bulantı, kusma ve ishal en sık görülen semptomlar. Gebelerde bu virüsle etkileşime bakacak olursak, gebelerde bilgi biraz kısıtlı olsa da genel popülasyona göre gebede artmış bir virüs duyarlılığı bildirilmemiş. Yani covid-19 için gebelik bir risk faktörü değil. Rahim içinde enfeksiyon yaparak bebekte doğumsal enfeksiyona neden olabildiği de saptanmamış. Gebenin şüpheli temas durumu varsa, hastaneye yatmayı gerektirecek bir durum yoksa 14 gün boyunca mümkün olduğu kadar evde kalmalı, toplu alanlara çıkmak zorundaysa da mutlaka maske takmalı. Evde izole odada olmalı, oda mümkün oldukça havalandırılmalı, ev halkının diğer üyelerinde mümkün olduğunca ayrı kalınmalı ve eşyalar ayrı kullanılmalı. Koronavirüs testi pozitif çıkan gebelerde hastalık yönetimi şimdilik gebe olmayanlardaki gibi. Bazı gebelerde bebeğin anne karnında strese girmesi ve erken doğum görülmüş olsa da dediğimiz gibi anneden bebeğe geçtiği görülmemiş. Doğum sonrasında pozitif anne bebeğinde virüse rastlanmamış. Doğum başlayan pozitif gebelerde doğum şekli konusunda net bir öneri yok. Ama vakalarda büyük çoğunlukla sezaryen tercih edilmiş. Bunun muhtemel nedeni de annede solunum sıkıntısının sancılarla birlikte artması ve annemizin daha çabuk yorulması. Yoksa normal doğumda da bebeğe vajinal salgılar yoluyla bulaşma olmamakta. Doğum yönetiminde uygun şartlarda izolasyon, enfeksiyon kontrol yönetimi, solunum problemi varsa erken mekanik ventilasyon ve oksijen desteği, fazla sıvıdan kaçınmak ve bebeğin kalp atışları için sıkı kontrol yeterli.
Doğum sonrasında tüm bebekler tabii ki yine de COVID-19 açısından test edilmeli. Virüsün anne sütüyle geçtiğine dair de herhangi bir kanıt yok. Bu nedenle emzirme de önerilmekte. Emzirirken yüz maskesi takmak, bebek veya biberona dokunmadan önce mutlaka ellerimizi yıkamak bebeğimizi koruyacak önlemlerdendir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.